Chadenko continues to push his Soviet forces into Western Europe, seizing control of key regions left behind by the retreating yeah, allies. Great Britain <laughs> now stands as the last European nation yet to feel the jackboot of Soviet aggression. That might be short-lived, however, as sources tell us that a vast Soviet armada has been spotted off the northern coast of France. Fazla, fazla gereksiz aksan uyguluyorlar. En sevmediğim ve en kötü karakteri karşımdı. Komutan. I'm Field Marshal Robert Bingham, Chief of the Allied Military <laughs> Command. En ciddi şarjın kodunu. Our situation is shocking, Senior commanders are now fighting in Europe, leaving the defense of Great Britain entirely in your hands. I'd like you to meet Lieutenant Eva. She will be your intel officer and in communications liaison. Glad to have you on board, sir. Field Marshal, the President is ready for you. Mr. President, I'd like you to meet our new commander on the ground. Greetings, Commander. You ready to send those commies running back to their mommies? Oh, I sure hope so, comments. because if you don't stop them over there, the only thing standing between those godless Reds and the US of A is going to be one little ocean. I... Absolutely agree, Mr. President. We cannot allow the Soviets to secure a foothold in Great Britain. The fate of the free world depends upon it. The Soviets have conquered much of Europe with brute force. Now they are trying to invade England by attacking a virtually defenseless civilian city. Brighton Beach. If they take Brighton Beach, it's a straight shot to London. All of Europe will fall. We cannot let that happen. Soviet Union is on Britain's doorstep. You must do everything possible to repel the incoming attack. Expect waves of Soviet forces to approach by airdrop. Unfortunately, we do not have heavy armor reinforcements at this time. You will need to find a way to complete this mission with the resources you already have. Good luck. Bak Peacekeeper ve Javelin'i spamlıyorum bitiyor diyorum. İyi izle. Bir de çok fazla gereksiz aksan yapıyorlar şu Allies'la. Uff. O İngiltere'yi yenecek cidden ordu bu muymuş muymuş? koyayım. O İngiltere'yi yenecek, parçalayacak ordu bu mu? Piyade düşürüyor sadece. New de var Hepsi de geldi <laughs> Red Alert'in en kasay birimleri bunlar ya. <laughs> Yemin ediyorum. lost. What's the situation? Right here. What's the situation? this. Neutralize them. bu da kullanıyor. Bunlar da kullanıyor. Aşağıdaki birliklere ne olmuş? Sarmış mı <laughs> bunlara? Normal. Onlar da sarmışlar. <laughs> Nasıl seni kontrolüne geçti haberin olsun. Bu kontrolünde olmalarını reddediyorum. Atak yapmıyor çantım. Benden esinlenmişler. Sivil binaları alırım onları. Çok su değil mi şu an <gülüyor> <gülüyor> Aman aman. E ee, bana. E ee, bana. <laughs> Bir şey bak. Sovyetler, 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 It looks like they're going to into the city. We cannot let them take Brighton Beach. You must hold them off. New objective şu Allah izniyle çok gerizekalı karakterler var ya? orospular konuşuyor. Bunu artık anlaman lazım. The civilian population Şakkanı pis Yılları asker soksan oyun dediği gibi. Bak çalan şarkıya bak ya sıkayım Ready, şarkı. <laughs> o şarkı. Bu ne lan Disney filmi bu bu şarkı ne lan? Disney filmi. Ready, <laughs> Yok ha sadece Disney filmi duyarsın böyle bir saçma, <laughs> saçma sapan şarkı. Ready, sir. Ready, sir. Where's the trouble? Right here. Hearing building. Ready, sir. Where's the trouble? <laughs> Şeytan diyor ki müzik sesini kapat. <laughs> Şu an kulak, kulaklarım kanıyor. Ben arkadan hala <laughs> dinliyorum. <laughs> kulaklarım kanıyor ya böyle müzik ki. Ha Engineer Gaming işte dur dur engineer. Hold, Ben Engineer Gaming'i hallediyorum merak etme kendim Ben Sen şatkanlı red... sen... <laughs> pitch Şatkanlı <laughs> piç. Çünkü şatkanlı pitch yani. Ready, building. Where's the trouble? by. İlk bölümlerde oyunu zor göstermeye falan çalışıyorlar ya Allah'ım kanser. Ne demek <laughs> enemy units detected? <gülüyor> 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 sonra adam gibi şeyler çalıyor ya. Nasıl değil mi? Ona man ne demezsin. Devil ah short diye şimdi geliyor ama ne? Erdem aa ne yapacağız? <laughs> Şatkanlı piçi öldürürler. Hadi be. <laughs> ben körüm zaten. Evet. Köpeklerini yollamışsın. <gülüyor> öldürürler. <gülüyor> Ölüme yolladım ki zaten nefret ettiğim için. Bu ne lan? Ne Kuruyor şart lan bunu. Evet. Buz yapıyor attığın yeri.

Sovyetler konsiplerle Britanya'yı mı işgal etmeye çalışıyor cidden? Evet. Güncel <laughs> politika yapma. <laughs> Hello capitalist dogs. <laughs> Hello capitalist dogs. <gülüyor> <I'm> <gülüyor> the one who will bring you defeat today brace yourselves for the might of the red navy we will pound your little island until you weep for mercy things are going well but i fear that was just their first wave take those gun emplacements on the beachhead to help repel any more attacks that might be coming Bozuk. Yaaa <laughs> <laughs> Ya adam gibi yine koysanız orospu olacak <laughs> amına yapıra <laughs> The Coastal Guns yaptım ben zaten Çabuk bekliyosun Repel de sovyet nevi Duhana da sobi görüyon ne yapsam spam. Oh, Javelin spam. Enemy units detected. Insufficient funds. Death right here. Right here. Port and cover. Death right here. Insufficient funds. What's the situation? our ally is under attack insufficient funds peacekeeper ready for contact a unit is under attack securing epic fight epic fight Oraya girersen donarsın girme. Dondun mu amına koyayım? Şapkanı piçim önünde. Ya ya. Yalnız out of contact şey gibi gözüküyor. 30 bir çekmeye çalışıyor gibi gözüküyor amına Ne? Context'in içine alırsan 30 bir çekmeye çalışıyor gibi gözüküyor dedim.

Kapatıyorsan sesin gelmiyor bu arada. Mikrofon mutfağına kapalı. Ben zaten konuşmuyorum ki. Evet, tamam. Daha çok gidiyormuş efendim.

Где don't get overconfident. this isn't over yet. the soviets are about to attack again, sir. intel says this is the last wave, so hold your ground. our ally is under attack. Uh -huh. i okay. you, now have to the multi Need you. To ready, sir. Where's the trouble? Construction complete. New bonus objective received. building. Ready, sir. Where's the trouble? Cancelled. Ready, sir. Where's the trouble? Multi gunner at your service. Ready, sir. Where's the trouble? Muhammed. Allah sıra baştan kafamızı siksinler ya. <laughs> Akhar'ın indisine şarkısı çalıyor bunu. Sen de oyun müziklerini şey yapıyorsan açık sen yani sıkıntı var demek Ekim besesi ansız miyim? sadece yanlış şeyde çalışıyor yanlış kırmada çalışıyor <laughs> şimdi bir şey olacaktı burada. Oraya uçak geliyor mu? Chains roketçilerden olacaktı. Hmm. İşte o zaman nasıl sıkacaktım ben. Benim base'dekilere baksana Erdem. Karıncalar. Karıncalar. şu görevi artık bitirin ne olur. <laughs> Yalvarıyorum. Hadi <Öyle şikildi>, çekiyorsun <laughs> Evet. Ya şu görevi yapacağıma gidip porno izlesem daha değerli olur <laughs> <ben bunu>. <Gülüyor> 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 bu ne ya? <laughs> Yani ilk Sovyet gemimi bile bu kadar sıkıcı ve aptal değil amına koyayım. Hani ilk Sovyet'i de geçtik bir Japon gemi bile bundan daha iyi amına koyayım. Demişe ki bölüm yapalım için her şey olsun. Sağ ol sana alay Her şey olmaya çalışıp hiçbir şey olamayan tek görüntü. We've got company. Put him away. Let's kick in. Ready, sir. Where's the trouble? I'm all ears. Okay. Let's make tracks. Who wants a ride? Insufficient funds. I'm here for you. Right, let's do it. Bak Euro Reporting gelmiş. Çok şeyler geldi. Bunun canı niye hemen anda bitti daha gelmeden? Ha seni batayalar vermiş. Demin niye bunların canı gidiyor? Ben bunların geleceğini bildiğim için <laughs> Cidan koydum. Ha binaları yok ediyor hayvan. Başka ne yapsın abi? Canı sıkılıyor ondan sıkıntıdan sıkıntıdan <laughs> Oğlum madem bomberlar gelecek ben niye bu kadar asker maskere bastım tane kilo düşüyor. Canları zaten yok oldu. Roketle geldikleri için. Gidecek bilan üzerine düşecek iyi izle. Ne çok kolay olur biliyor musun? Bölüm kaybetsek. o kadar aşağılıyor sonra kaybediyor. Sonra en baştan başlamamız lazım falan. Faysa. Hani görevi ciddiye yapmadığım için seyir bile almadım amına koyayım.

E bir harbuk derecem var hala anlamıyorum. <laughs> ne? Ya abi <laughs> ne oluyor? Lan ne alaka? <gülüyor> <gülüyor> Bence Elias <allies> görevlerini oynamayalım. Quit the main Yeter. Vallahi zevn alacaksın. <laughs>